Biz şu anda Hemşin ilçesinin eski ismiyle Tepan, yeni ismiyle Bilenköy köyündeyiz. Etraf yeşil yerini sarıya, turuncuya bırakıyor. Yaz ayını geride bıraktık, yayla mevsimi geçtik. Artık Hemşin kışa hazırlanıyor. Kışın hani çok zor şartlarda, soğuk havalarda kullandığımız bir şey gece gündüz hemşin çorabı. Kolu komşu toplanırız, bir araya geliriz. Hani evde, hayatta otururuz. Herkes el işisini eline alır, çorabını örer. Kimisi yünden, kimisi hazır yünlerden, orlondan hemşin motiflerini işler. Herkes koyunlar kırkılır, önce yünler yıkanır, temizlenir. Sonra kerku derler. Onu e, içindeki hani kalitesiz yünler arındırılır. Daha sonra taranır. Yığ denilen aparatlarla ip haline getirilir. Daha sonra da e, hazırlanan iplikler beş şişle çorap örülür. Çok eskiden bir kızın çeyizinde en az otuz kırk tane erkek çorabı, otuz kırk tane bayan çorabı olurdu. Çünkü e, bohçalar verilirdi. Her bohçaya mutlaka bir erkek çorabı, bir bayan çorabı konurdu. Bu nedenle çok önemliydi. Ha, günümüzde de konuluyor. Tabii otuz altmış yetmiş tane değil. İşte gelin kızın ayağına giyeceği soğuk günlerinde birkaç tane konuluyor tabii yine de günümüzde de.
Ben babaannemden gördükçe ufak yaştan beri yapıyorum. Babaannemden görmüşüm. Kızlarımın ceyizlik patiklerini ben örmüşüm. Yünü de koyunlarda babaannem işlerken ondan merak salmış. Ben de öyle yapmışım yani. Vakitin olacak, öreceksin.
İşten şey yapamıyoruz ki biz. İşten yaptıktan sonra. Vaktimiz oldukça yani örüyoruz.
Yani biz burada doğduk, burada büyüdük. Ee, annemiz bizi oyalamak için elimize şiş verir, <laughs> iplik verir. Benim erkek kardeşim de dahil, yani kız erkek bakmazlardı. Örerdik yani. Şu an benim kızım var on dört yaşında. Onu annem baktı bayağı. Ee, kızım annemden göre göre hani istek etti, aldı elinden. Yani şu an ona başlasan yapar. Ee, kaymakamla, kaymakamlıkta olduğum için oraya gelenler görüyorlar hani satılık mı falan. Biz hediyelik yapıyoruz şu an. Ama işim bittikten sonra hani kışın evde kalacağım. Ee, o zaman yapmayı düşünüyorum, yani satmayı düşünüyorum. Kültürümüzü devam ettirmemiz lazım. Ee, ilk başta hani, e, hani öğrenemem demesinler. Öyle arkadaşlarımız var. Ha, ben yapamam. Ama yapamayacak bir şey yok yani. Yapılıyor. Yaptıkça da insanın kafası da dağılıyor. Ee, iyi yani. <laughs> Ben şu an çok iyiyim.
Kaymakam Bey Hemşin çorabını, Hemşin kültürünü çok önemsiyor. Hemşin çorabı ve Hemşin başı bağlamayı. Şimdi e, İşkur kapsamında e, kaymakamlıklar ve özel idareler hani eleman alıyor çalıştırmak için. Kaymakam Bey baktı bu e, arkadaşlar e, işlerinin dışında kalan boş zamanlarında boş oturmasınlar dedi. Hoca hanım bunlara dedi yün ve ip getir dedi. E, bilmeyenler öğrenecek, bilenler çorap örecek dedi. E, ondan sonra biz bu çorapları dedi ne yapacağız dedi. Kurumumuza gelen, dışarıdan gelen yabancı misafirlere bir hemşin çorabı, bir hemşin çorabından heybe hediye edeceğiz. Hemşin kültürünü geldiği yere göndereceğiz dedi. Veya gittiğimiz bir yabancı yerdeki bir e, bürokrata veya ne bileyim yabancı misafire yere gittiğimiz zaman hediye götüreceğiz dedi. İl Kültür Müdürümüz e, bütün el sanatlarını önemsediği gibi hemşin çorabını da çok önemsiyor. Ben e, Kültür Bakanlık e, somut olmayan miras taşıyıcısı olmak istediğim zaman çok e, mutlu olmuştu. Çok önemsiyorum. Çok önemli bir konu. Tabii ki Hemşin çorabının da bakanlığımıza bir temsilcisi olsun demiş ve destek olmuş, yardımcı olmuştu. E, yardımlarından ötürü kendilerine teşekkür ediyorum. E, çorap, e, Hemşin çorabına desteklerin ötürü başta Sayın Valimiz olmak üzere İl Kültür Müdürümüze, ilçe kaymakamımıza, ilçe belediye başkanımıza, Hemşinli bayanlar şahsım ve Hemşin çorabı adına teşekkür ediyorum.
Dertliyim, efkarlıyım, Kimse bilmez halimi, kimse bilmez halimi. Dertliyim, efkarlıyım, kimse bilmez halimi, kimse bilmez halimi. Bir yar için çürüttüm, bir yar için çürüttüm bedenimi, canımı.